Hanımlar, beyler, günün ikinci yarışmacısı Nefise Hanım'la masanın başındayız. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi vallahi. Neler yapıyorsunuz Nefise Hanım?
Çalışıyorum.
Evet.
Servis yöneticisiyim.
Evet.
Özel okulda öğrenci servisi.
Harika.
on iki yıldır yapıyorum.
Çok güzel. Oo.
Evet. E, bir oğlum var, evliyim.
Hmm. Allah bağışlasın.
Rize'de kendisi, Rize'de yaşıyor öğretmen.
Ah, oğlunuz.
beş yıldır orada. Evet.
Aa, ne kadar güzel. Yalnız gelmediniz.
Eşimle geldim.
Eşinizle geldiniz. Merhabalar beyefendi.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İsminiz neydi?
Ahmet Söke.
Ahmet Bey, e, siz ne iş yapıyorsunuz?
Bayan kuaförüyüm.
Aa, öyle mi?
Evet.
Aa, ne kadar güzel. Nefise Hanım'ın kelimelerle arası nasıldır Ahmet Bey?
Oldukça iyi.
Oldukça iyi.
İnşallah şansı denk gelir. Başarılar diliyorum.
İnşallah. Biz de öyle umut ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, Nefise Hanım, ne yapalım? Siz iddianızı zaten sonra açıklayacaktınız <laughs> yarışmadan sonra. Başlayalım mı? Ne dersiniz?
Sonuca bağlı başlayalım bir an önce bitsin.
Başlayalım. Ne oluyorsa olsun artık. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. İçinde akarsu yatağının bulunduğu sürekli inişli gösteren uzunca çukur arazi. Sürekli iniş gösteren.
Vadi gibi.
Ne? Evet.
Vadi.
Vadi doğru cevap. Efendim ikinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. Fakültelerde öğrencilerin oturduğu sıraları arkaya doğru basamaklı olarak yükselen salon, amfi doğru cevap. Beş harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl sormuşuz onu. Diğerlerine benzemeyen, alışılmışın dışında olan, özge.
Diğerlerine benzemeyen, alışılmışın dışında.
Evet.
Değişik gibi bir şey. Fark.
Gibi bir şey. Ee, değil.
Farklı.
Ee, şey mesela e, nasıl anlatabilirim bunu ya?
Bir harf alayım ben.
Bir harf alın madem. Ş efendim. Olabildiğince basit düşünmeniz gerekiyor.
Diğerlerine benzemeyen, alışılmışın dışında olan.
Diğerlerine benzemeyen. Yani bu e, bardaklar başka doğru cevap.
Başka.
Ben artık ipucu vereceğim diye sayıklamaya başlamıştım zaten Nefise Hanım. Bu bardaklar falan ne diyordum acaba kim bilir.
Yormayın sizi.
Efendim beş harfli ikinci aradığımız cevap için gelen soruya da bakın siz. Yevmiye usulü çalışan işçi.
Amele.
Amele doğru cevap. Altı harflilere geçiverdik. Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Dinde olmadığı halde sonradan oluşturulmuş, gerçekle ilgisi bulunmayan batıl inanç.
Hurafe.
Hurafe doğru cevap.
Efendim şimdi de herkesin dolaşmayı sevdiği bir yer soruyoruz. Gelsin sorusu. Giyim, kuşam, tekstil, gıda gibi her türlü tüketim maddesinin bol miktarda satışa sunulduğu yer.
A V M gibi.
Onun işte A V M en büyüğü. He, bunlardan çok var orada.
Mağaza.
Mağaza doğru cevap. Efendim yedi harfli e, ilk aradığımız sözcük İngilizce kökenli bir sözcük e, ama Türk Dil Kurumu'ndaki e, yazılışıyla soruyoruz. Gelsin sorusu. Herhangi bir cinsiyete özgü olmayan hem kadın hem erkek için uygun olan anlamındaki sıfat.
Unisex.
Unisex doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasına geldik. üç bin altı yüz puanımız var. iki dakika kırk üç saniye de süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. Devam ediyorum.
Tamam.
Efendim yedi harfli ikinci aradığımız cevap bir birleşik kelime. Gelsin sorusu. Mecazi anlamda bir kimsenin içinde doğup büyüdüğü ataerkil mesken. İçinde doğup büyüdüğünüz... At- Evet efendim.
Baba evi.
Baba evi doğru cevap.
Baba evi.
sekiz harfli ilk aradığımız cevap mastarlı. Bakın. Ani bir kuvvetle ve hızlı olarak bulunduğu yerden çıkmak ve başka bir yöne doğru atılmak.
Ani bir kuvvetle hızlı olarak bulunduğu yerden çıkmak, başka bir yöne doğru atılmak.
Böyle.
Fırlamak.
Ne?
Fırlamak.
Fırlamak doğru cevap. Az daha fırlıyordum Nefise Hanım. Ee, sekiz harfli ikinci aradığımız cevap yoksunluk eki almış, yazık. Bir sıfat. Gelsin bakalım. Gayri kabil, gayri mümkün sözlerinin yaygın kullanılan karşılığı.
İmkansız.
İmkansız doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik efendim. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Argo'da aralıksız küfürler sıralamak, uzun uzadıya söverek yermek.
Tek kelime mi?
Tek kelime.
Yardırmak.
Gibi bir şey ama o değil.
Ne?
Ee, aralıksız küfürler sıralamak. Bir bir sıralamak.
Saydırmak.
Saydırmak doğru cevap.
Bunu bir daha yapmayacağım.
<laughs>
<laughs> Bir daha yapmayacağım.
Peki. İki kelimelik bir cevaba ihtiyacımız var. Ee, gelsin bakalım sorusu. Kurnadan su alıp dökünmeye yarayan yayvan kap.
Hamam tası.
Hamam tası doğru cevap. Efendim on harflere geçtik. İki kelimeden oluşan bir deyime ihtiyacımız var.
Deyim.
Mastarla bitiyor. Bakayım. O kadar zor değil. İnanın bana. Gelsin sorusu. Çok utanılacak bir duruma gelmek, gülünç duruma düşmek anlamlarında bir deyim.
Gülünç duruma düşmek. İki kelime.
İki kelime. Ay nokta nokta. Mesela e, ben işte canlı yayında üstüme başıma kahve döktüm.
Rezil olmak.
Aa, ne?
Rezil ol.
Rezil olmak doğru cevap. Üstüme kahve dökersem de rezil olmam ama da yani Nefise Hanım.
Rezil olmazsanız da yani. <laughs> Ama siz öyle dediniz.
<laughs> Evet. On harfli e, iki kelimeden oluşmuş, kalıplaşmış bir tabir soracağız şimdi. Son sorumuz sevgili soru severler. Gelsin bakalım. Beyazla krem arasında bir ton. Kırık beyaz.
İki kelime.
Evet.
Kırık beyaz.
Değil.
Yani.
Bir ton yani beyazla krem arasında e, hayır hayır hayır.
Mastarla mı? Değil. Normal tabir.
Evet. Harf alabilirsiniz isterseniz ama.
Harf alayım bir tane.
Alalım, bir harf alalım. M efendim. Bir, e, ne soruyoruz biz? Şimdi bu sorduğumuz ne?
Renk. Ne rengi?
Ha, ha. Çok güzel. İki kelimeydi ya.
Rengi bulamadım. Rengi.
Ha, bir tanesini bulduk ama.
Ne rengi? Beyaz ile krem.
Ha.
Saman rengi diyesim geliyor.
Yok değil.
Değil.
Kırık beyaz. Bir harf daha alın ya.
Alayım bir harf daha. Rengi bulamadım.
Bir harf daha. Ha, bir kırıklık var gibi düşünün.
Kemik rengi.
Kemik rengi doğru cevap. Nefise Hanım dokuz bin beş yüz puan aldınız. Ee, otuz iki saniyede arttırdınız. üç harf aldınız sadece on dört soruda. E şimdi iddialı mısınız?
Evet. Evet.
<laughs> Nefise Hanım harika. Gerçekten dediğiniz gibi de yaşandı olaylar. Ee, ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok eğlendik.
Bakalım diğer iki yarışmacımız neler yapacak. Hanımlar beyler Nefise Hanım'ı alkışlarla gönderiyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.